Bolu Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı İsmail Ünalan, arı yetiştiricilerinin en büyük sorunlarından biri olan arı kenesi zararlısına karşı mücadele edildiğini söyledi. Bolu İli Arı Yetiştiricileri Birliği tarafından arı yetiştiricilerinin kovanları ilaçlanıyor. Halk arasında arı kenesi olarak bilinen zararlı, arıların kanlarını emerek yaşam sürelerinin kısalmasına ve bal veriminin düşmesine sebep oluyor. Bolu Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı İsmail Ünalan da konuya ilişkin açıklamada bulundu.
Arılarda bir zararlı var. Varroa zararlısı. Varroa zararlısıyla mücadele etmeyen arıcımızın ayakta durma şansı, bal alma şansı ve sürdürülebilir bir arıcılık yapma şansı yok. Dolayısıyla biz Bolu İli Arı Yetiştiricileri Birliği olarak e, Varroa mücadelesinin kış aylarında arı salkımdayken yavrusuz dönemde varroa zararlısına karşı e, toplu mücadele yapıyoruz. Üç seneden bu yana yapıyoruz. Bu sene de yaptık e, ve miktar gittikçe artmakta. Ve arıcılarımızın bu konuya hassasiyet göstermeleri, varroa mücadelelerini mutlaka e, bizim de entegre yapmak suretiyle yapmaları ve netice almalarını istiyoruz.
Arı Yetiştiricileri Birliği, arıların kovanında yavru bulamadığı aylarda varroa zararlısına karşı mücadelesini sürdürmeye devam ediyor.